Merhaba 8. sınıflar. Bu dersimizde kareköklü ifadeleri a kök b şeklinde yazabilmeyi ve a kök b şeklinde gördüğümüz kareköklü ifadeleri bir kök altında yazabilmeyi öğreneceğiz. Şimdi hazırsanız hemen dersimize a kök b şekline getirilebilen ifadeleri yazmakla başlayalım. Şimdi öncelikle bir karekök altında gördüğümüz ifadeyi biz a kök b şekline getirebilmek için ne yapıyoruz? Karekök içindeki sayı asal çarpanlarına ayrılıyor. Neden asal çarpanlarına ayrılıyor? Çünkü tam kare ifadeler yakalamaya çalışıyoruz. Karekökün içinde tam kare olan ifadeleri ne yapacağız? Karekök dışına çıkaracağız ve tam kare olmayan ifadeler de karekök içinde kalacak. Böylece ne yapacağız? A kök B ifadelerini yakalayacağız. Buradaki örneğimizde a kare çarpı b var değil mi karekök içinde? Burada a kare varsa eğer bu ne yapacaktır? Karekök dışına çıkmak isteyecektir kare olduğu için. Dolayısıyla a kök b ifademizi yakalamış olduk. Şimdi ikinci örneğimize bakalım. İkinci örneğimizde karekök 32 var. Şimdi bunu aslında biz nasıl ayıracağımızı tahmin ediyoruz. Ama bu büyük bir sayı da olabilirdi. Büyük bir sayı olduğunda o zaman ne yapıyoruz? 32 hemen ne yapılıyor? Asal çarpanlarına ayrılıyor. 2'ye bölüyorum 16. 2'ye bölüyorum 8. 2'ye bölüyorum 4. 2'ye bölüyorum 2 ve 2'ye bölüyorum 1. Şimdi burada iki tane ne oldu? Kare olan ifade oldu. Yani 2'nin karesi çarpı 2'nin karesi, bir de burada 2 kaldı değil mi? Bu nerede? Burada karekök içinde. Şimdi burada 2'nin karesi çarpı 2'nin karesi 4'ün karesi şeklinde yazılmaz mı? Çarpı 2 yine bu karekök içinde. Dolayısıyla artık burada a kare b ifadesini yakalamış olduk değil mi? O zaman bu ne yapacak? Buradaki 4 artık dışarı çıkmak isteyecek. Hemen şuraya yazalım bunu da. Burada 4'ün karesi çarpı 2 şeklinde bir ifademiz oldu. 4 buradan dışarı çıkmak isteyeceği için burada 4 karekök 2 olarak bir ifade yakalamış olacağız. A kök B şeklindeki ifadeleri bu şekilde elde ediyoruz. Ne yapıyoruz? Karekök içindeki sayı asal çarpanlarına ayrıldı. Tam kare olan ifadeler karekök dışına çıktı ve tam kare olmayan ifadeler de karekökün içinde kalmış oldu. Öğrendiğimiz bu taptaze bilgiyi hemen ne yapalım? Sorular üzerinde uygulayalım. Aşağıda verilen ifadeleri A kök B şeklinde yazalım demiş. Bakıyoruz. Karekök 18. Şimdi bunların hepsini asal çarpanlarına ayırmamıza gerek yok. 18'i az çok tahmin ediyorsunuz. 18'in çarpanlarına bakalım. 6 çarpı 3 var ve 9 çarpı 2 var değil mi? 6 çarpı 3, 9 çarpı 2. Bunların hangisi tam kare olmaya yatkın? Bu değil değil mi? Burada bir 9 var. <clears throat> Dolayısıyla 9 çarpı 2 olarak yazabilirim. 9 çarpı 2 burada 3'ün karesi değil mi? 3'ün karesi çarpı 2 var ve dolayısıyla kökün dışına çıkmak isteyecektir. O zaman ne olacak? 3 karekök 2 olarak <clears throat> <clears throat> pardon <clears throat> ifademizi yazmış olacağız. 125 de aynı şekilde. 125'in çarpanlarına bakalım. 25 çarpı 5 değil mi? 25 5'in karesi çarpı 5 var burada. Dolayısıyla 5 buradan karekök dışına çıkacaktır. Ve 5 kök 5 ifadesini yakalamış olacağız. Şimdi 162 ifadeler biraz büyümeye başladı. O zaman 162'yi asal çarpanlarına ayıralım mı? Belki aranızda tahmin edenler çıkmıştır. 2'ye bölüyorum. Kaç olur? 81. Artık 2'ye bölünmez. 3'e bölüyorum. 27. 3'e bölüyorum. 9. 3'e bölüyorum 3 ve 3'e bölüyorum 1. Alt tarafa geçtik. Şimdi burada bakın kare olan ifadeleri yakaladık. Yani burada ne olacak? 3'ün karesi çarpı 3'ün karesi çarpı 2 gibi bir ifade yakaladık. Burada neyin karesi var aslında? 9'un karesi var değil mi? 9'un karesi çarpı 2 var. Dolayısıyla 9 dışarı çıkmak isteyecek. O zaman karekök 162 ne olacak? 9 karekök 2 olarak çıkmış olacak. Şimdi burada a kare b küp ifadesi var. Şimdi buradaki ifadeyi asal çarpanlarına ayırsaydım ne olurdu? Burada a kare b kare olurdu bu. Burada da b ifadesi kalırdı. Kare olanlar a ve b ifadeleri ne olacak? Dışarı çıkacak. Karekökün içinde yalnızca ne kalacak? B kalacak. Dolayısıyla a çarpı b kök b olarak ifademiz oluşmuş oldu. Buraya baktım. Burada karekök 12 var. Karekök 12'yi de tahmin ediyoruz değil mi? Karekök 12 4 çarpı 3'tür. 4 2'nin karesidir çarpı 3 yaparız. Dolayısıyla 2 karekök dışına çıkmak ister. Tam kare ifade olduğu için ve ne olmuş olur? 2 kök 3 olmuş olur. <clears throat> 72'ye baktım. 72'yi düşünelim. 72 yine asal çarpanlarını ayırmadan da yapabilirsiniz. 36 çarpı 2'dir. 36 6'nın karesidir. Dolayısıyla böyle yazabilirim. 6 tam kare ifade olduğu için dışarı çıkmak isteyecektir. Dolayısıyla 6 karekök 2 olmuş olacak. Peki burada e kare çarpı d var. E kare çarpı d olduğuna göre ne olacak buradan? Kare olan ifade dışarı çıkmak isteyecek. Tam kare olduğu için. E dışarı çıktı. D içeride kaldı. E kök d olmuş oldu. 800'e bakalım. 800 gene büyük bir sayı. Hemen burada ne yapalım? Asal çarpanlarını ayıralım. Şöyle kalemimi değiştirdim. 800 bölü 2. 400. 2'ye böl 200. 2'ye böl 100. 2'ye böl 50. 2'ye böl 25. 5'e böl 5 ve 5'e böl 1. Şimdi 5, 2'ler ne oldu burada? Kare oldu. Yani 800'ü ben nasıl yazabilirim? 5'in karesi çarpı 2'nin karesi çarpı 2'nin karesi çarpı 2 olarak yazdım. Şimdi bunları ne yapalım?
Şöyle 5 çarpı 2 çarpı 2'nin karesi olarak yazabiliriz. Bir tane de tek 2 var. 5 kere 2 10. 10 kere 2 kaç? 20. Yani 20'nin karesi çarpı 2 olmuş oldu karekök içinde. Buradaki tam kare ne yapacak? Dışarı çıkmak isteyecek. O zaman 800'ü ne olarak yazabildik? 20 karekök 2 olarak yazmış olduk. Peki A kök B gibi ifadeleri sorularımıza nasıl uygulayacağız? Şimdi bu sayfamızda iki adet sorumuz var. İlkine bakalım. Yukarıdaki şeklin alanı 99 santimetre kare olduğuna göre bir kenar uzunluğu kaç santimetredir diyor. Bunun için ne yapacağım? Bu şekilde karekök 99 yapacağım, değil mi? Çünkü şeklimiz bir kare, bakın bütün kenarları birbirine eşit ve açıları 90 derece. Dolayısıyla tam kare ifadelerde de bunu yapmıştık. Karekök 99 yazıyorum. Peki karekök 99 bakalım. Karekök içinde bir tam kare ifade var mı? 3'ün karesi yani 9 ve 11 var değil mi karekökün içinde? <clears throat> Dolayısıyla buradaki 3'ün karesi dışarıya 3 olarak çıkmak isteyecektir. O zaman ne olacaktır? 3 karekök 11 santimetre olacaktır. Dolayısıyla karenin bir kenarı ne olmuş oldu? 3 karekök 11 santimetre olmuş oldu. Buradaki ifademizde karekök 180 eşittir a kök b ifadesinde diyor. A b'den büyük ise a eksi b kaçtır diyor. Şimdi hemen ne yapıyorum? 180'i öncelikle asal çarpanlarına ayırıyorum değil mi? A kök b ifadesini bulabilmek için. 2'ye böldüm 90. 2'ye böldüm 45. 2'ye bölünmez 3'e böldüm 15. Tekrar 3'e bölebiliyorum. 5, 5'e böldüm 1. Şimdi burada iki tane kare olabilecek ifade oluştu. Şöyle yazalım yine. 2'nin karesi 3'ün karesi çarpı 5 oldu. Ne? Karekök 180. Şimdi bu ifadede tam kare ifadeler var karekök içinde. Ama şöyle bir kesin doğru yok. Yani tam kare olan ifadeler kesinlikle dışarı çıkacak diye bir şey yok. İçeride de kalabilir. Yani ifademiz şöyle olabilir. Şimdi bu karekök 180 iken karekök 180 iken bu da aslında a kök b. Neden? Burada bir 1 var. Dolayısıyla burada a kök b'ye eşit dediğimde a 1'e ve 180 de b'ye eşit olabilir. Yalnız buradaki ifadede ne diyor? A b'den büyük olması lazım. Yani tam kare olarak tam kare olup da dışarı çıkan ifade ne olacak? B'den büyük olacak. O zaman aradığımız bu değil. Şimdi bakalım sadece 2'yi dışarı çıkarsak 2 karekök içeride ne kalır? 9 çarpı 5 yani 45 kalır. Burada a kök b, bu da bir a kök b ifadesi fakat a burada da b'den büyük değil. O zaman 3'ü bir dışarı çıkaralım. Yani 3 karekök 3'ü dışarı çıkardığımda içeride ne kalır? Burada 4, burada 5 var. Yani 3 kök 20 olur.
Bu da bir a kök b ifadesi. Fakat yine burada a b'den küçük olmuş oldu. Dolayısıyla aradığımız ifadeler de bu değil. O zaman ne yapacağız? Biz yine bütün tam kare ifadeyi karekök dışına çıkaracağız. Yani 3 çarpı 2'yi, 3 ve 2'yi çıkardık. 3 ve 2 dışarı çıktı. Dışarıda da çarpıldı. Ne oldu? 6 karekök 5 olmuş oldu, değil mi? Dolayısıyla burada artık A büyüktür B ifadesini yakalamış olduk. A B'den büyük olmuş oldu. O zaman ne diyor? A B'den büyük ise diyor, A eksi B kaçtır diyor. Yani burada A eğer 6 ise ve B de 5 ise 6 eksi 5 ne olmuş olur? 1 olmuş olur. Peki A kök B şeklindeki bir ifadenin tamamını karekök içinde yazmak istersek ne yapacağız? Tabii ki o zaman da biraz önce yaptığımız işlemin tam tersini yapacağız. Şimdi burada A kök B var. A'yı ben karekök içine yazmak istiyorum. Dolayısıyla ne yapmam lazım? Karekök dışındaki katsayının karesi alınarak karekök içine alınır demiş. Yani burada A'nın karesini alıp ben karekök içine almalıyım. Çünkü dışarı çıkarırken ne yapıyordum? Tam kare olarak yazıyordum ve dışarı bu şekilde çıkıyordu. Peki karesi alınan sayı karekök içindeki sayıyla ne yapılacak? Çarpılacak ve bir kök altında artık yazılmış olacak. Şimdi burada hemen uygulayalım. İkinci örneğimizde de ne demiştik? Bir karekök altında yazacağız. Şimdi bu içeri alınırken karesi alınacak. Ve daha sonra ne yapacak? İçerideki katsayıyla çarpılacak. Yani burası 4, burası 6. O zaman 4 kere 6 24. Bu da ne olmuş olacak? Karekök 24 olmuş olacak. Özellikle kareköklü ifadeleri sıralarken biz ne yapacağız? Karekökleri bu şekilde hepsini içine alarak yazacağız. O zaman hemen bununla ilgili de örnekler çözelim. Aşağıda verilen ifadeleri karekök içinde yazalım demiş. Ne yapıyorum? Karekök içine atarken ifadenin karesini alıyorum. Yani 3'ün karesi çarpı 6 diyorum. 3'ün karesi 9. Bir de 6 var içeride. 9 kere 6 nedir? 54'tür. Dolayısıyla bu da karekök 54 olmuş oldu. Burada ne var? 4 kök 7. 4 kök 7'yi içeri alırken ne yapacağım? 4'ün karesi çarpı 7 olacak. 4 kere 4 16 çarpı 7 olacak. 7 kere 6 42. Elde var 4. 7 kere 1 7. 4 daha 11. Yani karekök 112 olmuş olacak. Peki sıradaki örneğim 9 karekök 2. 9 karekök 2'yi ne yapacağım? 9'u karekök içine alacağım. 9'un karesi çarpı 2 yapacağım. 9'un karesi nedir? 81'dir. 81 çarpı 2 olacak burada. Dolayısıyla ne olmuş olacak? Karekök 162 olmuş olacak.
Peki burada da bu şekilde ifadelerim var. E'yi burada karekök içine almam lazım. E'yi karekök içine alırken yine E'nin karesini alacağım. İçeride bir tane daha E var ve içeride bir de D var. O zaman ne yapıyorum? Bunların üstlerini topluyorum. Ne oluyor? E üssü 3 yani E küp çarpı D olmuş oluyor karekökün içinde. <clears throat> Buraya baktım. Burada yine 2 kök 5'ten 2'yi karekök içine almalıyım. 2'nin karesi çarpı 5 yapacağım değil mi? 2'nin karesi 4. 4 kere 5 20. Dolayısıyla karekök 20 olmuş olacak. Peki buraya baktım 5 kök 10. 5'i karekökün içine atmalıyım. O zaman hemen karesini alıyorum ve içerideki sayıyla çarpıyorum. 5'in karesi 25. İçeride 10 var. 25 çarpı 10 nedir? Karekök 250 olmuş olacak. Yine bir harfli ifadem var. Harfli ifademde K kök M. K'yı içeri atmaya çalışıyorum. Dolayısıyla K'nın karesini alacağım ve içeride M var. O zaman K kare M olmuş olacak. Son ifadem 3 kök 3. Buradaki 3'ü içeri almalıyım. O zaman karesini aldım. İçeride 3'üm var zaten. Ne oldu? 3 kere 3 9. 9 kere 3 de karekök 27'yi bize vermiş oldu. Peki bununla ilgili karşılaşabileceğimiz sorular nasıl sorular olabilir? Sıralama soruları olabilir. Hangisi en küçük, hangisi en büyük gibi karşılaştırma soruları olabilir. Veya hangi iki doğal sayı arasındadır gibi bu tarz sorular olabilir. Ben iki tanesini yazdım. Hemen ilkine bakalım, nasıl yapacağımızı görelim. Ali Bey evinin 3 karekök 7 metrekaresini mor renge, 6 karekök 2 metrekaresini yeşil renge, 5 karekök 3 metrekaresini turuncu renge boyuyor. Ali Bey hangi boyadan en fazla kullanmıştır diyor. Şimdi bu şekilde gördüğümüzde bunları kıyaslayabilmemiz kolay değil, değil mi? Dolayısıyla ne yapacağım? Hepsini şuraya yazayım ve karekök içine atayım bunları her birini. 6 karekök 2, 5 karekök 3. Ne yapalım? Bu dışarıdaki ifadeleri içeriye atalım tek tek. Peki burada 3'ü içeri attım. Ne oldu? 3'ün karesi. Karekök içine atarken karesini alıyordum. Sonra da içerideki ifadeyle çarpıyordum. Burası 9. 9 çarpı 7. Burası ne olmuş oldu? Karekök 63 olmuş oldu. Buraya bakalım. 6'nın karesini aldım içeri atarken ve 2 ile çarptım. 36 çarpı 2'den burası da ne olmuş oldu? 72 olmuş oldu. Peki burada da 5'i içeri attım karesini alarak 3 ile çarptım. 5'in karesi 25'tir. 3 ile çarparsam ne olmuş olur? 75 olmuş olur. Şimdi kıyaslamak daha kolay oldu değil mi? Zaten burada hemen küçükten büyüğe çıktı. Ve bize en fazla olanı sormuştu. En fazla olanı burada karekök 75, o da 5 kök 3'tü. Dolayısıyla en fazla ne yapmış? Turuncu renkten kullanmış.
Peki diğer soruya baktım. 4 karekök 6 ifadesi hangi iki doğal sayı arasındadır demiş. Şimdi yine böyle görebilmek bunu biraz zor. Ne yapacağım? Karekökün içine atacağım. Peki bunu karekökün içine atarken ne yapacağım? Karesini alacağım. 4'ün karesi çarpı 6. 4'ün karesi kaçtır? 16 çarpı 6'dır. Dolayısıyla burası kaç olur? Karekök 96 olur. Peki karekök 96'nın etrafında hangi tam kareler var bakalım. Bu şekilde bunları yazalım. 81 var değil mi küçük olarak? Ve bir büyüğü de 100 var. Bu iki tam kare ifadenin arasında. Peki bu iki tam kare bakalım karekök dışına nasıl çıkacak? Bu 9'un karesi. Bu da 10'un karesi. Dolayısıyla bu dışarı 9 olarak çıkacak. Bu karekök 96 bu şekilde kalacak ve bu da ne olacak? 10 olarak çıkacak. Dolayısıyla bu neymiş? 9 ile 10'un arasındaymış diyebilirim. Dersimiz bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.